Gol olmadan önceki bir saniye önce puan farkı 4'tü yani öyle düşünürsek. Ben belki birçok insan bir noktada mantıklı da olarak 4 puan farka da çıksa şampiyonluk yarışının devam edeceğini söyleyebilir. Ama ben bu noktada da değilim. Yani yenilseydi Fenerbahçe çok şey kaybederdi. O tarafı da doğru. Ama bir açıdan da artık kendi evinde yendiğinde rakibini 2 puan öne geçeceğin bir ortamdasın. Kazanması gerekirdi ve bu noktada da bence ilk 11 tercihinde En-Nesyri yerine Jhon Duran'la başlaması gerekiyordu Tedesco'nun. Çünkü En-Nesyri top tutabilen bir oyuncu değil ileride. Yani her zaman bildiğim, yani uzun uzun da anlatmaya gerek yok özelliklerini. Jhon Duran gerçekten iyi bir oyuncu. Yani sırtı dönük oynuyor. Mesela oyuna sadece gol attığı için demiyorum. Oyuna girdi, bir pozisyon oldu. Lemina böyle arkasından çekti hatta. Devam etti. Sonra Lemina'nın önüne geçti. Lemina orada kendini yere attı. Zaten Galatasaray oyuncular hep yere atıyorlar kendilerini. O yeni, farklı bir şey değil. Orada da ayakta kaldı. Yani oyuna girer girmez gücünü, etkisini gösteren bir oyuncu Jhon Duran. Ben ilk 11'de de Jhon Duran'la başlamanın gerektiğini düşünüyorum.